بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Yıllardır aradığım bir sorunun cevabını net bulduğum Asr suresiyle başlamak istiyoruz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Çadır Kitap Kafemizde yeni dönemde Çadır Medya YouTube kanalındasınız. Biraz daha samimi, biraz daha relax, biraz daha gerçek hayattan videolar çekmeye çalışıyoruz. Bu anlamda bizim rutin olarak gençlerle oluşturduğumuz bir sohbet ortamımız var. Muhabbet ortamımız var. O yüzden biraz daha oturuşumuzu da ona göre belirledik. Kameranın karşısında kasılmaktan, çekinmekten imtina ediyoruz. Biraz daha aslı ortaya koyalım istiyoruz. İlk konu olarak gerçekten yıllardır aradığım bir sorunun cevabını net bulduğum Asr suresiyle başlamak istiyoruz. Asr suresi üzerine bugün konuşacağız arkadaşlarla. Mevzu şu, biraz açık olalım. İnsanlığın yüzde doksan dokuzu üzerine bir felsefe yürütüyoruz. Bunu farklı absürt ifadelerle de açıklıyoruz aslında ama absürt olmadan insanlığın yüzde doksan dokuzunun ilk insandan itibaren İslami anlamda veya insani anlamda iradesine sahip olup olamadığını aslında tartışıyoruz. Ve Asr suresini irdeleyince bir şeyler çok daha net ortaya çıkıyor. Bismillah. Hazır mıyız Hamza?
Her zaman.
Hazırız abi, her zaman. Abi asra yemin olsun ki insanlık hüsrandadır. İnsanlığın bir kısmı, yarısı, çoğunluğu değil. Tamamı hüsrandadır. Ayet çok net. İlk insandan iki bin yirmi üç tarihine kadar insanlığın tamamı hüsrandadır. Ancak bir kısım hariç. Orada dört ibare var. O dört ibareyi ayrı ayrı kısımlar olarak almayacağız. Tek bir insan tasviri var ortada. Her haliyle, şekliyle tasvir özellikleri tek bir insanı ve bu insanlardan oluşan bir kesimi anlatıyor. Ne diyor abi? İman edenler. Şimdi iman edenler e, dil ile tekrir, kalb ile tasdik. Tanımını kaldırmaktan çok daha üst düzey bir şeyden bahsediyor. Neyden? Tam anlamıyla iman. Yeri, göğü, havayı, doğa olaylarını, uzayı, kainatı, insanlığın ilk yaratılışını, her şeyin Allah'tan geldiğine inanacaksın. Öyle bir iman ki attığın adımın Allah'ın kontrolünde olduğuna inanacaksın. Öyle bir iman ki dua ettiğin zaman yüreğin ferahlayacak. Öyle bir iman ki alnını secdeye koyduğunda bütün dertler akıp gidecek. Böyle bir teslimiyet. Hatta ve hatta gözünün önünde çocuğunu kaybedeceksin. İnna lillah ve inna ileyhi raciun diyeceksin.
Çağır ya ümmi, çağır. Çağır ya ümmi.
شاهد حبيبي سامعنا، ارتقى من عند ما تحرك فمك، الله بيسمع الدعاء. قل لا إله إلا الله.
Ötesine geçmeyeceksin. Ondan geldik, ona döneceğiz. Tam anlamında iman. Bak ilk şey biraz ağır geldi değil mi? Şimdi bu burada dursun. Bu bir. Bir kişinin özelliğini tasvir ediyoruz. Salih amel işleyenler. Nasıl bir salih amel? Abi namazımı kıldım, orucumu tuttum. Tamam mı? Değil. Nasıl bir salih amel? Kalp kırmaktan imtina edeceksin. Nasıl bir salih amel adil? Yerdeki taşı bir Müslümanın ayağına değmesin diye kaldıracaksın. Nasıl bir salih amel? Cebindeki bir avuç çekirdeği yanındaki Müslümanla paylaşmadan rahat uyuyamayacaksın. Tebessüm elden bırakmayacaksın. Kolay öfkelenmeyeceksin. Sinirlenmeyeceksin. Hakkı hak bildiğin için salih amel işleyeceksin. O imanın tezahürü olarak salih amel işleyeceksin. Maaş hesabından aile hayatına, aile hayatından içtimai hayatına, iş hayatına, okul hayatına, hayatının her kısmına tezahür eden bir salih amel. Bu da burada dursun. Bitti mi? Bitmedi. Hakkı müdafaa edeceksin. Her şartta ve koşulda. Annene, babana, öğretmenine, idarecine, siyasilere her şartta ve koşulda hakkı müdafaa edeceksin.
Amerika'nın hoşuna gitmez. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan?
Amirim bunu der mi? Ya sen hak bildiğine inanıyor musun? Desin. Siyasette böyle bir karşı olur mu? Sen hak bildiğine inanıyor musun? Olsun.
القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل الله أسمى أمانينا.
Ya şunu yapsam bu kızar mı? El alem ne der? Değil. Hakkı müdafaa edeceksin. Her şartta ve koşulda. Biz insanız. Bizim iyiliği kötülükten ayırma gibi bir görevimiz var. Allah'ın lütfettiği bir kabiliyetimiz var. Her şartta ve koşulda hakkı ayırt edeceksin ve hakkı müdafaa edeceksin. Son olarak bak bunları saydıklarımın hepsi bir kişiden bahsediyoruz. Kısım kısım değil. İman edenler ayrı, salih amel işleyenler ayrı değil. Hakkı müdafaa edenler ayrı değil. Hepsi bir kişi. Her şeye rağmen innallâhe ma'as sabirin diyebileceksin. İşin kötü gidecek, okul kötü gidecek, anne babanla anlaşamayacaksın. Özür diliyorum, batacaksın. Özür diliyorum, dibi göreceksin. Her şeye rağmen sabredeceksin. Her şeye rağmen. İşler ters gidiyor, işler sıkıntıda, bunalımdasın, depresyondasın, problemlerin var. Kardeşim sana da söylüyorum, sabredeceksin. Sabredeceksin.
Ne için? La tahsen innallaha ma'na. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Buna iman ettiğin için sabredeceksin. Ve bunların tamamını aynı kişi barındıracak. Sence Adil, yaratılıştan bugüne yüzde kaçtır? Bunların tamamını barındıran insanlar tahmin o. İmanometre yok elimizde, yani bir şeyi ölçmüyoruz. İtikadi bir kaygımız da yok.
Yüzde birin altında.
Belki yüzde bir bile iyi bir rakam olur değil mi? Baktığın zaman. Etrafınıza bakın, çevrenizdeki insanlara bakın. Ve Asr suresi çok büyük bir iddianın tezahürü. Sen imanıyla, salih ameliyle, hakkı müdafasıyla, sabrı tavsiyesiyle, sabrıyla tam anlamda Müslüman, mümin olursan o zaman kurtuluştasın. Neyle tehdit? Asra yemin olsun ki insanlık hüsrandadır. Hüsran. Hüsranda olmamak için. Nasıl? Giriş konusu iyi mi? Bunun yüzde birliklerini daha anlatırım. Bunun Platon'un mağara alegorisi var. Bunun Hristiyanların Gnostik mezhebi var. Uyumsuzlar serisi var. Nuh'un gemisi var. Musa'nın kavmi var. Var da var. Hasılı kelam yüzde bir. Yüzde birin iradesi, yüzde birin uygulaması, yüzde birin aslında tezahürünün ifadesi Asr Suresi. Biz sizle devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.